Evet, merhabalar. 6. sınıflar matematik dersine hoş geldiniz. Evet, gördüğümüz üzere matematik denemesi çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Bu B kitapçığındaki birinci soruymuş. Buna göre kaç numaralı kutuda bulunan boncuk sayısının farklı asal çarpanları sayısı diğerlerinden daha fazladır diyor. Bu daha evvelki denemede de böyle bir soru vardı. Farklı asal çarpanlar 30 adet demiş. 30'un asal çarpanlarını ayırırken şöyle bölme algoritması kullanıyorduk. 30'u 1 olana kadar böleceğiz. 2, 3 ve 5. 3 tane var. 28'e bakalım. 2 ve 7 yani 2 tane var. 37'ye bakalım. 37 asal sayı, tek bir asal çarpanı vardır. O da 37. Yani bir tane var. 32'ye bakalım. 32'nin de tek asal çarpanı 2'dir gençler. Ha, 1'e 2'ye bölünecek zaten. Yani bir tane var. Burada kimde daha fazlaymış? Birinci kutuda daha fazlaymış. Çünkü onun 3 tane asal çarpanı var. Buna göre bu iki tostun toplam kalınlığı kesirlerin sıfıra, yarıma ve tama yakınlıklarına göre tahmin edildiğinde kaç santimetre olur? Bu tostların her birinin kalınlıkları 11 bölü 12 santimetre olup ikişer adet tost ekmeğinden hazırlanmıştır. Yani bizim şu tost ekmeklerimizin kalınlığı 11 bölü 12'ymiş. Üstü altta. Kaşarlı tostun arasında konan malzemenin kalınlığı 4 bölü 9 santimetre. Sucuklu tostun arasında konan malzeme kalınlığı ise 1 bölü 9 santimetredir deyip zaten görsele koymuş. Toplam kalınlığını, bu tostun toplam kalınlığı kesirlerin sıfıra, yarıma ve tama yakınlıklarına göre tahmin edildiğinde kaç santimetre olduğunu soruyor. Şimdi işlemi çözüp ardından tahmine göre yapabileceğimiz gibi bunları tahmin ederek yaparak da yapabiliriz, gidebiliriz. Yani ben ne demek istiyorum? Şimdi 11 bölü 12, bunu tahmin derslerinde görmüşsünüzdür. Yani 12 bölü 12 olsa 1 olacak. Çok yaklaşmış, 1 yaklaşık. Yani bu kime yakın? 1 bütüne yakın. Yani biz 11 bölü 12'leri 1 olarak alabiliriz gençler. O zaman hadi kaşarlı tostun kalınlığını bir hesaplayalım.
Bir kere üstteki ekmek 1 santim olarak aldık. 11 bölü 12 olduğu için alttaki ekmek 1 santim, 1 santim, 1 santim daha toplam 2 santim buradan var. Bir de ortadaki kaşarlı kısma bakıyoruz. O da ne? 4 bölü 9 santim. 4 bölü 9 yarıma yakındır. Nasıl anlıyoruz bunu? 9'un yarısı 4,5. Çok yaklaşmış. Yani yaklaşık biz bunu yarım 0,5 alırız. Yani burası 0,5 olduğuna göre 1, 1, 2, bir de buçuktan gelirse 2,5 kimin uzunluğu oluyor? Kaşarlı tostun. Aynısını sucuklu tost için yapalım. Sucuklu tostu pek kalın yapmamışlar anlaşılan. Çünkü onun ekmekleri evet 11 bölü 12 olduğu için onu ne demiştik? 1'e yakın demiştik. Bir altta bir üstte. Oradan bir 2 santim var ama ortaya koydukları malzeme sadece 1 bölü 9 santimetreymiş. Bu da o 1 biliyorsunuz 0'a yakın. Dolayısıyla 0'a yakınlıktan yapın demiş. 0 olarak alabiliriz. 2'ye 0 eklerseniz yaklaşık 2. Şimdi biz burada toplamda kaşar tostu 2,5 santim tahmin etmiştik. Sucuklu tostu da 2 santim tahmin ettik. Toplarsanız tahminimize göre yaklaşık 4,5 santimlik bir tost. Aşağıdaki Kasım ayına ait bir takvim yaprağı gösterilmiştir. Doktor Hüseyin Kasım ayı boyunca 20'nin doğal sayı çarpanlarının olduğu günlerde nöbet tutmuştur. Buna göre Kasım ayında hangi günde nöbet tutmamıştır? Oldukça kolay sorular sorulmuş. 20'nin doğal sayı çarpanları kimlerdir gençler? 1 kere 20, 20. 2 çarpı 10, 20. 4 çarpı 5, 20. Yani ayın birinde, ikisinde, dördünde, beşinde, 10'unda, 20'sinde nöbet tutuyor. O zaman bakıyoruz şimdi ayın biri salı, salı günü nöbet tutmuş. Ayın ikisi çarşamba, çarşambaya yazmamış. Ayın dördü cuma, cuma'ya da yazmamış. Ayın beşi cumartesi, onu da yazmamış. Ayın 10'u perşembe yazmış. Nöbet tutmuş. Ayın 20'sine geldik. Ayın 20'si de pazara denk geliyor. O günde tutmuş. Kim hangi gün tutmamış? Pazartesi günü tutmamış. Yani burada 20'nin çarpanlarını biliyor olmaktan başka yapacağınız bir şey yokmuş. Cevap Adana. Buna göre her bir bardakta bulunan su miktarının litre cinsinden çözümlenmiş hali. 1 tam %24 litre suyu 4 boş bardağa eşit bir şekilde paylaştırmak demek. 1 tam %24'ü bir zahmet 4'e bölmek demek. Nasıl bölüyorduk? Virgül kurtarıyorduk. Burada 2 kişi var, burada yok. Bunu yüzle çarpacağız. O zaman buraya da yüzle çarpacağız demiştik. 1 tam %24'ü yüzle çarparsanız 2 virgül kayar 124. Bunu yüzle çarparsanız 400. Küçük bir sayıyı kendinden daha büyük bir sayıya bölerken bölüm sıfırla başlar. Virgül. Ardından ne yapıyorduk? Sayıyı büyütüyorduk gençler. Kiminle? Sıfırla. 1240'da 403 kez var.
400'de 400'de bir kez var. 0 tam %31 birler basamağında 0. Dolayısıyla yazmayacak tam kısım ne yapıyorduk? 0'ın olduğu yerlere biz yazmıyorduk. Onda birler basamağında 3 var. Onda birler basamağını şöyle gösterebilir demiştik. Dolayısıyla bunu veren şık 3 yerde gözüküyor. Burası gitti bir kere. Bunun tam kısmı yok. Şu da gitti. Cevap ya Ceyhan ya Denizli. Yüzde birler basamağında 1 var. 1 çarpı 0 tam %1 diye yazılması gerekiyor. Bu da bize C şıkkında bakıyor. Evet, işlem önceliği içeren bir soru. Bu işlemde kare, üçgen ve daire sembollerinin yerine getirilmesi gereken işlemler aşağıdakilerden sırasıyla hangisidir demiş. Yani bu işlem sonucunda sonucun 10 olmasını istiyor. Şimdi bir kere şu üslü sayıları bir bulalım. 3 üzeri 4 demek 3'ü 4 defa yan yana yaz çarp demektir gençler. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81. Bir kere 81. 3 üzeri 3 de 27 idi zaten. Şurada görmüştük. Ardından bunu şunu istiyor yani 2 ile işleme sokacağız. Kimi? 81'i. Sonra kimi? 27'yi. Sonra ne yapacağız? 4 ile işleme soktuğumuzda 10 olacak. Deneyelim bakalım. Çünkü büyük sayılar var burada 81 ve 27. Ona rağmen sonuç 10 çıkmış. O zaman burada bölme işlemi yapılıyor olabilir. Diyelim ki üçgen olduğu yerde bölme olsun. Önce bölmenin olduğu şıkları deneyelim. 81'i 27'ye bölerseniz 3 olur. Güzel. Yani şu parantezin içi 3 çıktı. A şıkkını veya B şıkkını deneyelim. B'de ne yazıyor? Şurada çarpı yazıyor. O zaman kareye çarpı koyalım. Ardından mavi dairede ne yazıyor? Artı yazıyor. Orada 4 koyalım. Bakalım bunun sonucunda sonuç 10 çıkıyor mu? Evet, önce çarpma yapılır. 2 kere 3 6. 6 artı 4 10. Doğru. Demek ki cevap Bursa'ymış. Bu kadar. Aşağıda verilen kutunun içinde 10 tane meyveli, 8 tane naneli, 12 tane çikolatalı şeker bulunmaktadır. Bu kutudaki şekerlerden 4 tanesi yenmiştir. Buna göre son durumda naneli şeker sayısının çikolatalı şeker sayısının oranı en az kaç olur demiş. Bu sayının en az olması için nanelinin iyice bitmiş, azalmış, çikolatalının ise o kadar yenilmemiş. Yani aşağıdaki ne kadar büyük, üstteki ne kadar küçük olursa kesiri o kadar küçülür diyebiliriz gençler. Yani baktığımızda kimi kimi oranlamamızı istiyor? Naneli. Kime? Çikolatalıya. 4 tane şeker yendiyse 4'ü de naneliden yenirse oranı epey azalacaktır. 8 tane naneliymiş. 4'ü yenilirse 4 tanesi geriye kalır. 8 eksi 4. 4'ü de naneliden yensin. Çikolatalı şekerden de yememiş oluyor. O zaman ne kaldı? 12 çikolatalıymış zaten. Yani siz ne kadar çok naneliyi ortamdan azaltırsanız birbirine oranı o kadar azalmış olur. 4 bölü 12 şıklarda yok. Ne yapıyoruz? Sadeleştir.
4'ü 4'e bölün. 12'yi 4'e bölün. Cevap 1 bölü 3. Bir hesap makinesinde soruyu 7 rakamının yazılı olduğu tuş bozulmuştur. Özür dilerim. Hülya bu hesap makinesini kullanarak 27 çarpı 15 işleminin sonucunu hesaplamak istiyor. Buna göre hangisini yaparsa doğru sonuca ulaşır. 7'nin olduğu yere basamayacağına göre 27'yi oluşturmaya çalışacak. O zaman 15 ile çarpacak ve 27'yi oluşturmaya çalışacak. Şimdi baktığımız zaman bana bunu veren şık Denizli gibi gözüküyor. Çünkü 15 ile 30'u çarpmış, 10'dan çıkartmış 15. Bu şu demek, 30 tane 15'in içinden 3 tane 15'i çıkartmak demek. Yani 30'dan 3 çıkartırsanız bu 27 tane 15'in toplamını gösterir. Yani 27 çarpı 15'i gösterir. Bunların hiçbiri şu gösterime uygun değil gençler. Mesela şunu yapalım. 15 ile 1'i çarp 15 yapar. 15 ile 26'yı toplarsanız 41 yapar. Alakası yok 27 ile 15'i çarpmanın. 26 ile 15'i çarpıp 1 eklemek şu sonuca ulaştırmaz. Çünkü 27 çarpı 15 demek 27 tane 15'i toplamak demektir. Yani burada şunu diyebilirdi. 26 çarpı 15 artı 1 çarpı 15 şeklinde bir şey yazsaydı bu da 27 çarpı 15'i verirdi. Ama yapmamış, sadece 1 demiş. Bu da D'dekinin eksik versiyonu. Yani 3'ü çıkartmayacak. 3 tane 15'i çıkartacak. 30 tane 15'i çarpmak demek bunun 30 tanesinin toplamını bulmuş olmak demek. İçinden 3 tane 15'in toplamını çıkarsaydı D'deki gibi A şıkkı doğru olurdu. Ama D'de tam olarak doğruyu vermiş. Cevap Denizli olarak bize bakıyor. Bir manavda satılan muz ve portakalların kilogram fiyatları gösterilmiştir. Bu manavdan 2 kilogram muz, 4 kilogram portakal alan bir kişi kasiyere 100 lira vermiştir. Hadi 2 kilogram muz alalım. Yani 20 lira 50 kuruşsa 2 ile çarpalım. Normal 205 ile 2'yi çarpar gibi çarpalım. 41 lira ediyor. 10 lira 75 kuruşla da 4'ü çarpalım. 1 kilosu 10,75 ise 43 lira ediyor. 41 lirayla 43 lirayı toplayalım. 84 lira. 100'den 84'ü çıkartırsak para üstü 16 lira olarak verilmelidir. Cevap Denizli. Aşağıda kapasitesi 2 üzeri 7 GB olan bir telefonun içindeki dosyalar ve kapladıkları alanlar verilmiştir. Ne kadarı boştur? Bir kere 2 üzeri 7 demek 2'yi 7 defa yan yana yaz çarp demek. Haydi yazalım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 2 32, 32 çarpı 2 64, 64 çarpı 2 128. Bakın 3, 6, 7 kez yazdım. Kimmiş? 128'miş. Demek ki 128 GB'lık mekanı var. Görüntüler 2 üzeri 3'müş. 2 üzeri 3 neydi? 3 defa yan yana yaz çarp 8 yapar. Videolar 2 üzeri 5'ti. 5 defa yan yana yaz çarp 2 kere 2 4, 8, 16, 32 GB. Belgeler 4 üzeri 2'ymiş. Yani 4'ü 2 defa yan yana yaz. Çarp 4 kere 4 16. Uygulamalar 3 üzeri 3'müş. 3'ü 3 defa yan yana yaz. Çarp. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Diğer uygulamalarda 5 üzeri 2 GB yer kaplıyormuş. Yani 5 kere 5 25 GB topluyoruz. 32, 8 daha 40, 16 daha 56, 27 daha 83, 25 daha 108. Zaten 128 GB'mış. 108 GB'ını ben doldurmuşum. Kaldı geriye 20 GB'lık yer. Cevap Bursa. Küçükten büyüğe soldan sağa dizilmesi istenmiş. Bakalım burada pozitif 6'nın bir kere buraya gelmesi lazım. Eksi 2'nin de buraya gelmesi lazım. Bunların bir kere bir yer değiştirmesi lazım. Pozitif 6'nın buraya geldiğinde pozitif 6 bir hamle. Eksi 2 buraya geldiğinde 2 hamle. Eksi 3'ün mutlak değeri pozitif 3'tür. Bu da 0'dır. İki tane hamlemiz oldu şimdiden. Sadece ikisinin yer değiştirmesiyle. Şimdi az olacağı için şimdi yer değiştirme değil de birini diğerinin önüne geçirme yapsak en azından 3 hamleyle kapatabiliriz. Peki ne yapacağız? Eksi 4 doğru yerde, en küçük o. Sonra eksi 2, evet. 0 ile 3 yanlış yerdeler. 0 3'ten küçüktür. Dolayısıyla biz bu eksi 3'ün mutlak değeriyle 0'ın yerini değiştireceğiz. Ya da şunu yapabiliriz. 3'ü birbirlerine yer değiştireceğimize 3'ü 0'ın önüne koyabiliriz. Sadece bir hamle yapmış oluruz. Böylece doğru dizilim olur. Yani bir tane daha olur. Dolayısıyla 1, 2, 3 hamle yapılmış olur. Yani sadece yapacağımız 0, 3'ün önüne koymak. Aynı terazide kütleleri tartılan aşağıdaki meyvelerden aynı cins olanlar özdeştir. Yani nar var, muz var. Bir tane narın kütlesi. Burada 3 tane nar var. 3 tane narla bir muz toplamı 531 tam %25 grammış. 2 muzsa 165, özür dilerim 161 grammış. Şimdi 2 muz 161 gramsa bir muzu biz bulabiliriz. 161'i 2'ye böleriz. Ki biz virgül devam ettirmeyi biliyoruz. 80,5 şuraya sığmadı. Bir muz 80,5. Şuraya yazıyorum. Hatta şuraya yazıyorum 80,5 diye. Biz şimdi kime 80 tam onda 5 gram eklersek 531,25 olur. 531 tam %25'ten 80 tam onda 5'i çıkart ve gör. 450 tam %75 bu 3 narın ağırlığı olmuş oldu. 3'e bölüyoruz.
Ne yapıyorduk? Virgülden kurtarıyorduk. 100'e çarpacağız. 2 kişi var. 100'e çarpacağız. 300. 4'te 300 yok. 45'te yok. 450'de 300 bir kez var. 150'de 300 yok. 1500'de 305 kez var. Evet, 75'te 300 yok. 0 atacaksınız gençler. Çünkü bu 5 bu sayıya ait. Devam ediyoruz. Büyüttük. 750'de 300 iki kez var. Devam ediyoruz. 1500'de 300 5 kez var. 150 tam %25'miş. Bu kadar. Kaç adet sosyal bilgiler kitabı dizildiği soruluyor. Görselde 5 tane matematik kitabı dizildiği gözüküyor. Artı 4 tane fen, 2 tane de Türkçe kitabı dizildiği gözüküyor. Matematik kitabı 12 bölü 5 santim. 5 tanesi için 5 ile çarparız. Şöyle gizli bir koy. Gençler burada gitti gitti yapılabilir. 5 bölü 5 1'dir. 12 kere 1 12. 5 kere 1 kere 1 1. Yani matematik uzunluğu 12 santim. Fen bilimlerine bakalım. 11 bölü 4'tü. 4 ile çarpıyoruz. Gizli bir. Gitti gitti yapılabilir. 1 bura 1 bura. 11 santim. Türkçelere bakıyoruz. 5 bölü 2 santimmiş. 2 tane. Gitti gitti yapabiliriz şöyle. 5 santim. Topladığımız zaman 12 artı 11 23, 5 daha 28. Toplamda 44 santimetrelik bir uzunluğu varmış. 44'ten 28'i çıkartırsanız 16 santimetrelik kısım boşta kalmakta. Yani şu kısım 16 santimmiş. Bir tane sosyal bilgiler kitabı 8 bölü 3 santimlik yer kaplıyorsa 16 santimin içine kaç tane sığar bulmak için 16'yı 8 bölü 3'e böleceğiz. Gizli bir koyarız. İlk kesir aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir çarpılır. 16 çarpı 3 48. 1 kere 8 8. 48 bölü 8 6 tane sosyal bilgiler kitabı dizilmiştir. Aşağıda 10 cm uzunluğunda bir cetvel gösterilmiştir. Bu cetvel kesikli çizginin hizasından kesilerek iki parça elde ediliyor. Daha sonra bu parçaların uzunlukları birbirine bölünerek bir kesir oluşturuluyor. Hangisi bu kesirin ondalık gösterimi olabilir demiş. Buradan kesildiyse 7 santim kastediyor. Buradan 10 eksi 7 3 kastediyor. Yani 7 bölü 3. 7'yi 3'e böleceğiz. Daha evvel derslerde payda da 3, 6, 9, 11, 99, 3'ün katları görüyorsanız çok büyük bir ihtimalle devirli kesirdir demiştim. Yani bunun devirli kesir olduğunu bilen işaretler geçer. Sadece Deniz'de devirli kesir var. Ama anlamadım öğretmenim diyen de yapsın. Bölüyoruz. Ne yapıyorduk? 0 diyoruz, virgül attık. Bitmedi, attık. Bitmedi, attık. Gördüğünüz üzere bu hiçbir zaman 0 olmayacak. Dolayısıyla 3 tekrar edecek. Tekrar söyleyeyim. Payda da 3, 6, 9, 11, 99, 90 bunları görüyorsanız çok büyük bir ihtimalle devirli kesirdir. İşlem yapmadan da Denizli'yi işaretleyip gidebilirdiniz. Cevap Denizli. Buna göre okun hedef tahtasının dışında kalan toplam uzunluğunun onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Yani biz şu kısmı almayacağız. Ne kadar saplanmış bakalım. Ha, evet. Yani şimdi biz okun o zaman tüm uzunluğunu bulacağız burada. Bak hadi bulalım. Diyor ki 7 tam %14 santimetrelik kısmı hedef tahtasının içerisinde kalmıştır diyor. Yani tüm uzunluktan 7 tam %14'ü bir çıkaralım. 3 tam %86'lık kısmı temren denen kısım. 75 tam %25'lik kısmı çubuk dediği kısım. 4 tam %5 dediği kısım yelek denilen kısım. Gez dediği yerde 1 tam onda 4. Toplayalım bakalım kaç çıkıyor. 16, 15, 14, 8. 84 tam %56 santimetrelik bir okun 7 tam %14'ü saplanmış. Çıkaralım geriye dışarıya ne kadarlık kısmı kalmış. 77 tam %42 onda birler basamağı, onda birler basamağında 4 var. Ne demiştik? Bunun durumu hemen sağındakine bağlı. Sağında 2 yazıyor. 5'ten ufak. Dolayısıyla kendisi silinecek. Bu 4'e hiçbir şey yapamayacak. Cevap Adana'da bize bakıyormuş. Tarık marketten aşağıda gösterilen iki koli yumurta almıştır. Biri 10'lu, biri 30'lu. Birinci kolideki yumurtaların 1 bölü 5'i, ikincilerin 2 bölü 15'i taşıma sırasında kırılmıştır. Birinci kolideki sağlam yumurtaların ikinci kolideki sağlam yumurtaların sayısının oranı kaçtır diye soruyor. Sorunun bir kısmını tam olarak çekmemişim. Evet, onları soruyormuş. Şimdi onun 1 bölü 5'i kırıldıysa 5'e bölün. İkisi kırılmıştır. 10'un ikisi gittiyse 10 eksi 2, 8 yumurta kalmıştır. 30'un 2 bölü 15'i kırıldıysa alttakine böl 2, üsttekiyle çarp 4. 4'ü kırılmıştır. O zaman 30 eksi 4 26'sı sağlam kalmıştır. Birinci koliyi önce dediği için 3'te 8, ikinci koliyi sonra dediği için 6'da 26 oluyor. Oran sadeleşmek zorunda çünkü şıklarda yok. İkisi de çift sayı 2'ye böl.
2'ye böl. Cevap 4 bölü 13. Bu kadar.